Niyeti, bakış açısı, vizyonu onun ortaya koyduğu sonucu, yaptığı olayın sonucunu tamamen değiştirmekte. Şimdi ben anestezi uzmanıyım aynı zamanda. Ben hep derste hoca ders anlatıyoruz. Öğrenci hep şunu anlatıyorum. Diyorum ki bakın arkadaşlar diyorum. Bizim aslında diyorum anestezi olarak hastaları uyutmak için uyguladığımız ilaçlar narkotik ilaçlar. Yani yasaklı, polisin yasak kullanıldığı zaman veya bulunduğu zaman yasak olarak ilan ettiği ceza vereceği ilaçları biz kullanıyoruz. Yani kendimiz için değil, hastamıza şifa vermek için. Yani biz zehirle işlem yapıyoruz. Ama o zehiri biz iyi niyetle ölçüsüne uygun olarak kullanıp hastaya şifa dağıtıyoruz. Dolayısıyla sizin amacınız eylemi çok farklı sonuçlara getirebilir. Türkiye'de mesele bu. Bakınız ya biz şimdi Zonguldak'ta gittik, tamam doğalgaz vardı yoktu neyse bulduk. İşte Filyos'ta bulduk. Biz bunu şimdi açtık. Ya biz bunu bulduğumuz gibi gittik sermayenin hattına bağladık. Ama buradaki vatandaşın sen toprağından bunu aldın ve bu doğalgazı kaldırmak için, çıkarmak için sen bu bölgede yaptığın yatırımlardan dolayı buradaki tarım zarar gördü. Sen burada maden çıkartıyorsun. Bu madeni yabancı firma çıkarıyor. Ama o madenin çevreyi kirletmesinden buradaki vatandaş zarar görüyor. Buradaki vatandaş tarım yapamıyor. O zaman senin buradaki vatandaşa özel bir uygulama yapman gerekmez mi? Ben senin toprağından bir şey alıyorum. Sen de bundan zarar görüyorsun. O zaman ben Zonguldak'a özel işte asgari ücret ne kadar? Bir asgari ücrette ek ben size destek veriyorum. Çünkü sen benim yüzümden mağdur oluyorsun. Ben senin sayende para kazanıyorum ama sen de mağdur oluyorsun. Bunu gidermem lazım demen gerekmez mi? Veya sen burada esnafa prim sistemi, farklı bir prim sistemi uygulaman gerekmez mi? Bunu yapmıyorsun. O zaman dedim ya az önce mum dibine ışık vurmaz diye. Zonguldak'ta mağdur oluyor ama zengin sermaye bunun ekmeğini yağını yiyor. Bu böyle olmaz. Bağımsız Türkiye Partisi'nin ortaya koyduğu milli ekonomi modelinde hep şunu deriz biz. Deriz ki modelin aslı şu. Bir maden hangi şehirden çıkıyorsa o madenin en az 49'u, %49'u o yöre halkının malı olacak. %51'i devletin, %49'u o yöre halkın olacak. Yani o bölgede o toprağın sahibi, bu Zonguldak'ta yaşayan insanların dedeleri kanıyla almadı bu toprakları. Dedeleri, bu bizim burada yaşayan insanların dedeleri kanları karşılığında, canları karşılığında bu topraklardan düşmanı yollamadı mı? Bak orada ne diyor? Cumhuriyeti biz böyle kazandık diyor. Şimdi dolayısıyla ben burada yaşayan vatandaşım, oradaki ninemin, oradaki dedemin, yani atamın torunu olarak toprağın gerçek sahibi değil mi? Bu madenin gerçek sahibi değil mi?
Dolayısıyla neden şimdi ondan bu istifade etmiyor da burada işsizlik kronik hale gelmişken, burada efendim işte esnaf borçlu hale gelmişken diğerinin zengin olmasının Zonguldaklığa faydası ne? Yani kötüsü, iyisi, onu, bunu buraya ama yağı, böreği başkalarına. Buna müsaade etmememiz lazım. Biz inşallah, bu çok net, bizim parti programımızda çok net yazan bir cümledir. Bunu ifade etmek isterim. Başka bir konu, Türkiye Taşkömürü Kurumu'nun gittikçe küçülmesiyle beraber kamu istihdamı çok azaldı bu bölgede. Kamu istihdamının azalması olunca herkes sermayenin kulu haline geldi. Ve özelleştirmeyle beraber adam diyor ki yok ben daha işçi çalışacağım, yok şu aleti çalışacağım diye. Bir de bunun üzerine ciddi bir işsizlik gündeme geldi. Yani o kadar zor bir meslek olmasına rağmen canı pahasına çalışan madencinin bu tarafta mağdur olmakla karşı karşıya kaldı. Bakınız bak şu bir rakam vereceğim size. Bir tarafta 150 milyar dolarlık 150 milyar dolarlık kömür rezervi bulunan Zonguldak, diğer yanda her yıl 5 milyar dolarlık kömür ithal eden bir Türkiye.
Sibirya'dan geliyor başkanım.
Bak 150 milyar dolarlık burada kömür rezervi var. Biz yılda 5 milyar dolar yurt dışından ithal ediyoruz. Ve bu ithalat yüzünden yıllar içerisinde işçi sayısı Zonguldak'ta %80 azalmış. Ve resmen işçiler işsizlikle terbiye ediliyor. Alanı daraltıyor, alan daralıyor derken hadi bakalım sen diyor bu şartla çalışacaksın çalış diyor. Hak ücreti vermiyor. Türkiye'nin toplam kömür ihtiyacının yaklaşık %70 şu anda arkadaşlar ithal ediyor, biliyor musunuz? Biz burada kömürün merkezindeyiz.
Başkanım 1400 ton kömürümüz var bizim dağın altında.
Kara elmas diyoruz.
Çıkması beklenen.
İşte onu diyorum. Ama biz ithal ediyoruz. Zonguldak'ın kömürü, sadece kömürün var. Yok. Kömür, ligniti var. Kili var.
Bir de kömürümüzün içinde başkanım 100 kalem mal var. Onu da çalıştırsak yemin olsun Türkiye'ye yeter.
Aynen öyle.
Ve bunlar boksit var, farklı farklı madenler var.
Bak.
Camakan içindeydi. Bu iktidar gelince işte bizim ben Beyaz Saray'dan emekliyim. İnanır mısın onları farklı bir yere taşıdılar.
Aynen öyle.
Orada gözükmesin.
Aynen öyle.
İnsanlar bir şey uyanmasın. Bugün bakıyoruz işte Karadon, Kozlu, Üzülmez durmuş durumda üretim. Bunlar yıllardır bir de işçinin promosyonuna keyif bağışlayan insanlar.
Aynen öyle. Aynen.